Vay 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 vay! Küçük hanım nihayet teşrif ettiler.
Bu iş buraya kadar Kemal.
Ne demek istiyorsun?
Seninle yapamayacağım. Herkes yolunda gitmeli. Çocukluğumdan beri sade bir hayatın özlemi içindeyim. Seni seviyorum ama kumar, dolandırıcılık, uyuşturucu, bir de ihanet. Ömür boyu katlanacağım şeyler değil. Beni unut ve rahat bırak.
Bunları bana mı söylüyorsun? Seni bataktan kurtardım. Deliler gibi sevdim. Benden ayrılamayacağını defalarca söyledim. Sen benim bir parçam değil misin? Beni unut ne demek? Beni unut ne demek?
Ben seni sevmiyor muyum? Ama seninle yaşadığım hayattan bıktım!
Bıktın mı? Yoksa o adamla aranda bir şey mi oldu? Evet de, evet de ki gırtlağını keseyim. Hadi git. Git bana onun postunu getir. Getirmezsen seni de onu da bu sefer geberteceğim. Hadi defol şimdi! Defol!